Merhaba, ben Belma. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size yapacağım lezzet daha önce hiç yapılmamış kendi tarifim. Benim gibi değişik lezzetler seviyorsanız denemenizi tavsiye ederim. Malzemelerine gelirsek, istediğiniz kadar yeşil fasulye, ben uç ve sap kısımlardan ayırıp güzelce yıkadım. Yarım çay bardağı zeytinyağı, üç kaşık galeta unu, tuz ve baharatlar. İsteğinize bağlı tuz ve baharatlarda. İlk önce yeşil fasulyeleri tencereye alıyorum. Üzerine kaynamış su koyuyorum. Yeşilliğini kaybetmemesi için. Bir tatlı kaşığı tuz da ekleyip fasulyeler pişinceye kadar kaynatıyorum. Pişen fasulyeleri süzdüm. Bir kaba koydum. Üzerine galeta ununu ve tuz ve baharatları da ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sonra sıvı yağ koyduğum yanmaz tavaya tıpkı balık dizer gibi yerleştiriyorum. Klasik şeylerden sıkılıp değişik lezzetler arıyorsanız bunu denemenizi tavsiye ederim.
Hepsini yerleştirdikten sonra sıvı yağdan üzerine gezdiriyorum. Ve ocakta arkası kızarıncaya kadar pişiriyorum. Pişen fasulyelerimi böyle bir kapakla ya da düz bir tabakla alt üst ediyorum. Bu esnada hiç sıvı yağ koymadım. Yağ yeterli geldi. Fasulyenin arkası pişinceye kadar tekrar ocağa koyuyorum. Ve pişen fasulyeler arkası daha güzel kızarmış. Ve servis tabağına alıyorum. Görenlerin çok beğendiği, tadını çok merak ettikleri güzel bir tarif. Ben ortasına yoğurt koydum. Böyle servis etmek istedim. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Üzerine de azıcık pul biber koydum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.